Merhaba Recep. Daha önce ziyaretine gelemedim. Biliyorsun, iş güç.
Getirdin değil mi? Biliyordum, getireceğini biliyordum. Beni gene aldattın değil mi? Getirmedin değil mi ha? Nerede? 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 Ha? Niye getirmedin? Niye getirmedin lan? Neden? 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 Neden?
Recep, sakin ol kardeşim. Ben Şahin. Arkadaşın. Beni tanımadın mı?
Beni buradan kurtar ne olur, kurtar beni buradan. Kurtar, kurtar. Bak beni öldürecekler burada. Madem bana arkadaşım dedin, buradan beni ne olur kurtar. Bak beni Allah aşkına kurtar, öldürecekler. Herkes öldürmek için beni sıraya girmiş. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Gelme, sen de gelme, sen de gelme, gelme, gelme.
Recep, kardeşim, kimse senin kılına bile dokunamaz. Korkma.
Gelme, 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 gelme. Kurtarın beni. Gelme, gelme. Kurtarın beni Allah aşkına, kurtarın Allah rızası için. Kurtarın, kurtarın. Bırak, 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 bırak. Bırak beni. Bırak, bırak, bırak. Bırak beni.